Evet, herkese merhaba. Bugün biliyorsunuz iOS 9 için jailbreak çıktı. Kurulumunu da şuradan izleyebilirsiniz eğer ki kurmadıysanız. iOS 9 için güzel bir tweak incelemesinde bulunuyorum. iPhone 6s'te 3D Touch denilen olay var. Şöyle böyle basılı tuttuğumuz zaman burada size kısa yollar çıkarıyor. Bu olayı iPad'de ya da diğer iPhone'larda nasıl yapacağınızı şimdi göstereceğim. Evet, gördüğünüz üzere burada da 3D Touch aynen olmuş. Kameranın üstüne burada tıkladığım zaman selfie çek, video kaydı yap, ağır çekim kaydı yap vesaire. Evet, şimdi hemen test etmeye devam edelim. Kameraya tekrar basıyorum. Böyle bastığım zaman. Çok basılı tutmuyorsunuz. Şöyle hafif bastığım zaman çıkıyor. Tabii bu basıncı algılamadığı için siz ne kadar böyle bassanız da bu çıkıyor. Ve bunun uygulamadan, bu tweak'ten iki tane var. Şimdi ikisini de Cydia'dan göstereceğim. Fotoğraflara basıyorum. Gördüğünüz üzere yapabileceği bir şey çıkmadığı zaman da böyle hareket ediyor, oynuyor. Tabii ki titreşim yok. iPad'lerde biliyorsunuz titreşim olmadığı için. Şimdi uygulamalarda incelemeye devam edelim. Şöyle saatin üstüne basılı tutuyorum. Alarm yarat, kronometreyi başlat. Mesela kronometreyi başlatalım. Evet, gördüğünüz üzere direkt kronometreyi başlattı. Onun dışında sayaç başlat dediğimizde ne oluyor? Uygulamayı açıyor. Haritalara bakalım. Haritalarda bir şey yokmuş. Notlara bakalım. Evet, notlarda yeni not yazma, fotoğraf ekleme ve çizim yapma şeklinde direkt size açtırıyor. Mesela fotoğraf ekleme diyelim. Evet, fotoğraf ekleme dediğim zaman direkt kamerayı açtı. Belki galeriden ekleyecektim ben fotoğrafı. Bakmaya devam edelim. Cydia'ya bakıyoruz. Cydia'da tabii ki hiçbir şey yok haliyle. FaceTime. FaceTime'ı basılı tuttuğunuz zaman da en son aradığınız kişilerden direkt seçebiliyorsunuz. Evet, Safari'de yeni sekme açabiliyormuşuz. Burada da Safari'de de bu şekilde. Bazen de böyle kafayı yiyebiliyor. Şimdi ben iki tane yükledim. Bir tanesi 4C isimli. Şöyle baktığımız zaman aktif etmek için burada kısımlar var. İşte 3D Touch ile ilgili şeyler var. Bu arada iPhone'lar için titreşim olayını şuradan aktif edebilirsiniz. iPad'lerde titreşim olayı olmadığı için haliyle açamıyorsunuz. Buradan da aktif edebiliyorsunuz iPhone'lar için. Cydia'ya gidiyorum. Evet, 4C isimli şöyle işte bunu açıyor. Bu da aynı. Ve Reveal Menu isimli bir tane daha var. İkisini de şey yaptım. İkisinde de arasında çok bir fark yok zaten. İkisinden birini de kurabilirsiniz. Ben ikisini de kurdum. <laughs> İkisi de böyle çalışıyor. Buradan kurabilirsiniz. Bu arada nereden kuracağınızı da hemen söyleyeyim. İkisinin de reposu aynı. Big Boss reposundan şuradan şu adrese giderek buradan kaynaklardan düzenle deyip ekle diyorsunuz. Kaynağı buradan ekliyorsunuz ki Big Boss reposu zaten ekli olarak geliyor olması lazım. Çoğu cihazda gelmiyorsa eklersiniz buradan.
Evet, bu şekilde ekleyebilirsiniz. Siz de cihazınızı iPhone 6s'in özelliğini getirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer eski tweak incelemelerini de şuradan izleyebilirsiniz. Hepsi burada toplu olarak paylaştığım zaman da oraya ekliyorum zaten. Oynatma listesinden hepsini izleyebilirsiniz. Evet, diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Takipte kalın.